Kız istemeye gidiyoruz. Ne hissediyorsun?
Bilmiyorum, karmaşık duygular ve güzel duygular.
Abi o pantolon.
Heyecanlıyız.
O pantolon şeyin, Samet'in abi o pantolon.
Biraz biraz detay ver.
Anneciğim ne diyeyim, mutluyuz. Çok şükür Allah'ıma bugünleri gösterdi bize. Ne diyeyim daha?
Tamam.
Biraz amcana söyle, amcana sor.
Amca ne hissediyorsun?
Kendimi çok mutlu hissediyorum.
Mutlu hissediyorsun.
Evet.
Bir yeğenim daha yuvadan ayrılıyor.
Aynen, Aynen, aynen.
Ama güzel duygular.
Aynen, aynen.
Hadi bakalım. Abime kız istemeye gidiyoruz. Ne hissediyorsun?
Çok mutlu hissediyorum.
Bir şeyler söyle.
Ne söyleyeyim kızım?
Ne hissediyorsan onu söyle.
Çok mutluluk hissediyorum. Kalabalıklarda şenlendik. Görüyor gördüğün gibi.
Evet, çok yaklaşmadık. Kadraja sığmıyorsun. <laughs> Gülhan halacığım, abim evleniyor. Ya ama bir şey diyeceğim. Vloguma kimse malzeme vermiyor yani. Bu şekilde olmaz. <laughs> Ne yapayım ben? Abim evleniyor. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Hayırlı uğurlu olsun, çok mutluyum. Daha dünkü gibi elimizde büyüdü ama bugün damat oluyor. Hem sevinçliyim hem üzülüyorum.
Evet, insan erkek de olsa duygulanıyor.
Evet.
Kız alıyoruz ama bir yandan veriyoruz da.
Tabii. Şimdi bu evden o damat olup çıkacak tabii ki. Üzgün. Hem üzgünüz hem sevinçliyiz.
Evet.
İkisinin arasında Allah hayırlı uğurlu etsin.
Bu böyle bir gün arkadaşlar.
Allah başa kadar mesut etsin.
Amin. Amin inşallah.
Çok yanaşma. Hayırlı olsun.
Tamam, <laughs> çok uzaktan duruyorum. Ne düşünüyorsun?
Çok mutluyum.
Evet.
Emre evleniyor.
Elinde büyüttüğün bir çocuk.
Tabii ki. Tabii Ki.
evleniyor.
Evet.
Ne hissediyorsun?
Daha dünkü
Ay mutluluk hissediyorum. Ne hissedeceğim? Darısı sana.
Yok, yok boş ver.
Şey oluyor.
Merve ablacığım, senin kaynın mı oluyor abim?
Evet.
Evet, kaynın evleniyor. Ne hissediyorsun?
İlknur'da görümce şey, eltim,
Evet, eltin görünüyor oluyor.
Ee, çok mutluyum bir eltim olacağı için. Darısı Kemal'i ve Sabri'nin başına.
İnşallah, inşallah.
Ve senin başına.
Yani beni bilmiyoruz, evet. <laughs> Devam edelim. Ay, şey şuraya yeğenin evleniyor. Ne düşünüyorsun?
Sana ne? O, o yeğenimle benim aramdaki
Ya, ya güzel bir şey söylesenize ya.
Yeğenimle benim aramdaki bir şey, sana ne?
Benim kuzenin şu anda evleniyor. Yuvadan ayrılıyor. Ona kız istemeye gidiyoruz.
Yuvadan mı ayrılıyor? Biz yuvayı, yuvayı kalabalıklaştırıyoruz.
Ne hissediyorsun?
Ya kapat.
<laughs> Abim evleniyor. Ne hissediyorsun? Ne düşünüyorsun?
Çok mutluyum. Darısı bütün bekarlara.
<laughs> Ama bu çok genel bir temenni oldu. Abime özel bir şeyler istiyorum.
Sabri ile Kemal ve bütün bekarlara e, Emre oğluma da çok çok mutluluklar diliyorum. Allah her şey Gönüller, gönüllerince olsun inşallah.
Ay, amin, inşallah.
Siyah çantanın içine alsana valizlerin üstünde.
Ay arkadaşlar ev inanılmaz telaşlı yani. Evet burada. <laughs> Neden bu kadar mutsuzsun?
Çünkü geç kaldık diye geriliyorum biraz.
Evet. Bu ne tatlılık. Bu ne ballık. Bu ne ballık. Ay aşkım.
Efendim?
Bu da damat bey, gösteremedim size.
Efendim?
Çok acelesi var, telaşlı.
Efendim?
Çiçeği unutmayın dedi.
Tamam. Ne oldu?
<laughs> Bir şey söyle, bir şey söyle. Hemen çıkmadan evden bir şey söyle.
Çok yanaşma. Hayırlı olsun.
Ya,
Çorabımı giymemişim.
Damat çorabını giymeyi unutmuş arkadaşlar. Abi inanılmaz yakışıklı oldun, şaka mı?
Sus, geç kaldık değil mi?
İrem sen çorap giy.
Anneanne, büyük torunun evleniyor. Ne hissediyorsun?
İrem geç kaldık. Hissettik.
Herkese fikrini sordum. Kendi fikrimi sizinle paylaşmadım odakla. Abimin evlenmesi beni hem çok duygulandırıyor hem de bilmiyorum yani hem hoşuma gidiyor hem de üzülüyorum çünkü odası boşalacak. Ben yerleşeceğim <laughs> odasına. Bu güzel haber, kötü olansa yokluğuna alışmak yani, bilemiyorum. Bunu sonra detaylı konuşuruz. Seni çekiyorum. Çiçek eline çok yakıştı. Üstünle o kadar uyumlu ki şu an. Hadi bir şeyler söyle.
Sana ne? O, o yeğenimle benim aramdaki
Ya, ya güzel bir şey söyle.
Mutlu bugün de.
Evet.
Bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederim.
<laughs> Aa, seni çekmeyi unuttum. Elinde büyüttüğün çocuk, yetiştirdiğin çocuk. Ne hissediyorsun?
Çok güzel.
Ailemiz büyüyor.
Evet.
Evet, çok güzel bir gün. Heh, tamamlandık, geldiler.
Ha o içeride işi üşüdüyse. Üşümüş mü?
<laughs> Ya baba seni yerim ya. Evet, gidiyoruz.
Buyurunuz.
Evet, tamam mıyız?
Tamamız.
Herkes, herkes.
Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle
Orayı kapat. Alacağım bunu.
Şimdi bizim zamanımızda anneyle baba seçiyordu.
Evet.
Şimdiki düzen kızına ne var? Ya okulda ya işlerinde anlaşıyorlar. Bize de ne düşüyor?
Evet.
Hemen nikahı gözü var.
Allah hayırlı olsun.
Allah hayırlı olsun.
Yani.
Aklı sana bunu yapar.
Evet, doğru.
Peki biz bunu e, evet olarak algıladık. Dua edeceğiz inşallah.
İnşallah kalır.
Sen bekar mısın?
Bekarım.
Seninkini de ben yapayım inşallah.
Amca
Bak.
Kısa kısa çekiyorum ben, sen Reels gibi yaparsın.
Sercan sen de soldan gel. Soldan gel.
Soldan çıkarım ama ya.
Tepsi lazım. Can. Aldım aldım.
Şekerini tuzunu.
Yok yok demin
Atacak mısın tuz?
Aramızda.
Kameraya bak İlknur abla. At tuzunu, at at at.
Yardım edebilirim. Biraz daha.
Bunu izlerken beni öldürebilir.
Korku da alıştırıyor.
Ne oluyor?
Şuna bir soğuk salabilir miyim?
Gitmesi e, İnşallah e, temennimiz o ki bir ömür boyu mutlu olurlar. Mutlu olmalarını isteriz.
İnşallah.
Yani biz tabii
Yunus Emre'nin şu sözü. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz.
Eyvallah.
Ankara'ya Ankara'da ameliyat oldum, orada kaldım.
Boynunu büktü, içemiyor, gitmiyor kahve.
Evet.
Aynı yoldan geçtikleri için.
Tek seferde içse aslında rahatça gider.
Mamayla yaşadım. O seçimi mamayla yaptım yani.
Samet'in bakışa bak nasıl bakıyor.
Gece gidiyordum.
Acıyarak bakıyor.
Çocuklar yanında vardı. Aziz falan işte dümürü. Gidiyordum hastaneye gece saat onda, on birde, on ikide kaçta gelirsen oradan mama veriyorlardı damardan. O mama yiyip geri gelip sabah devam ediyordum. Bu şekilde.
Yemek içmek yok.
Hiçbir şey yasaktı. Su damar hiçbir şey içmiyordu. Çünkü kum doluydu safra kesesi.
Çaktırmamaya çalışıyor. Yani abimin yüz ifadesine bak.
Şeydi yani.
Dik tepene. Sefa'ya içirmemiştim.
Baskılama yaptılar. Abi açık yok.
İsa yanında oturuyordu.
Yetişemedin
Yavrum yazık dedim. Yeğenime kıyamıyorum dedim. İçirmedim Sefa'ya. Yarısı içti yarısı bıraktı.
Sen yeğenine içer.
Kaynadılar, niye gülüyorlar?
İçemiyor daha. Ona gülüyorlar.
Herhalde ya.
Amcasının oğlu. Ve kardeş gibiler. Kardeş gibiler. O ev.
Lan cici.
Kahve çok tuzlu mu? Tuz ihtiyacım giderildi.
Bir zaman yemekleri
Bir zaman yemekleri bizim büyük damat geliyor. Mutlu bahtiyar eylesin.
Annenle.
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 Allah ömrünü uzun etsin kuzum olan.
Bu da babaanne o zaman.
Başa kadar babaanne, babaanne, ben annenle.
Babaanne anneni iki kere öpüyormuş.
Kurban olduğum Allah'ın başa kadar baş etsin. Utanacak bir şeyler vermesin.
Hayırlı olsun anneciğim.
Büyük alayım. Allah hayırlı olsun.
Meryem versene.
Ben de ilk çok utanıyorum. Alıştım artık. Alışıyor.
Hayır.
He, görmedim.
Kameraya bak. Kızı aldık gidiyor. Alamadık. Aldık da gitmiyoruz. Alıp gitmiyoruz yani. Sadece aldık. Evet. Ben çekiyorum zannediyordum, çekmiyormuşum. Evet, eve geldik. Olaysız dağıldık arkadaşlar.
Çok kalabalıktı, çok güzeldi. Umarım hep çok mutlu olursunuz.
İnşallah. Çok güzeldi.
Harikaydı yani.
İstedik, geldik. Ee, abimi bıraktık orada. Duracak biraz, oturacak o. Öyle eve geldik şimdi. Bundan sonra artık size gösterebileceğim pek bir şey yok. Biz varız ve size o giderken gösterdiğim aşiretimiz var evde şu anda. Muhtemelen çay servisi yapacağım az sonra. Öyle bu vlogu kapatmak istiyorum. Umarım beni özlemişsinizdir. Çünkü ben telefon elimde gezmeyi, hiçbir an kaçırmamayı ve sizinle sohbet etmeyi çok özlemişim. Vlogların devamı gelecek. Zaten bir hafta sonra da nişanımız olacak. Muhtemelen o gün de çekerim. Yani umarım çekebilirim çünkü çok yoğun oluyor. Ben ilk defa bu kadar yakın birisinin düğün nişan sürecine şahit oluyorum ve hani böyle her şey çok koşuşturmacalı oluyor. Her, her yer her yerde oluyor falan. Öykü karşımda TikTok çekiyor. Şu an ciddiyetimi koruyamıyorum ya. Güzel içerikler yakalamaya çalışırım size yani. Böyle umarım dediğim gibi beni tekrar özlemişsiniz. Sizi çok seviyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Öptüm sizi.